Deniz, böyle bir şey yaptığına gerçekten inanamıyorum.
Öyle mi? Beni nikah masasında terk ettin. Sen ne bekliyordun ki?
Birazcık anlayış.
Ne anlayışı ya? Gerçekten hangi anlayıştan bahsediyoruz acaba? Hazır değilim dedin bana. Sen nasıl bir anlayış bekliyorsun ki benden? Hazır olmamanın bir sebebi vardı. Değil mi? Onun bir sebebi vardı. O da bence ortaya çıktı yani.
Ben Duygu'dan bir konuda yardım istedim sadece.
Benden isteseydin o yardım, ben sana yardım ederdim. Edemiyor muyum? Yani sarılmak mı gerekiyor? Niye sarılıyorsunuz? Gizli gizli hastaneye gitmek mi gerekiyor? O konu nasıl bir konu acaba? Nasıl bir yardım şekli bu ya?
Deniz, Duygu benim Amerika'dan arkadaşım.
Ya ne bana ne ya Amerika'dan? Ne alakası var ya? Nasıl cevaplar bunlar ya?
Ama sen beni konuşturmuyorsun ki.
Çünkü seni dinlemeyeceğim. Söylediğin hiçbir şeyi yemedim, yemeyeceğim de. Senin mesajlarını okudum, senin ne yaptığını biliyorum. Aynı gün içerisinde iki kere buluştun o kadınla. Restorana gittin, elini tuttun. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yaptın biliyor musun? Sen ne yaptın? Ben sana söyleyeyim. Sen beni aldattın.
Deniz, ben seni aldatmadım. Deniz, Deniz. Deniz, ben seni aldatır mıyım ya? Ne yapacağım ben? Alo, Duygu. Senden bir konuda daha yardım isteyeceğim.
Girin.
Girdim zaten.
Hoş geldiniz.
Evet.
Buyurun, oturun şöyle. Ne içersiniz? Ne söyleyeyim size?
Bana başka şeyler söyle. Başka şeyler anlat bana. Ben buraya hoşbeş yapmaya gelmedim. Onu baştan söyleyeyim, tamam mı? Sen beni buraya çağırdın mı? Çağırdın. Ben o yüzden buradayım. Yiğit beni kandıramadı ama sen beni kandırsana ya. Sen beni kandır, hadi anlat bakalım. Heh.
Yiğit'in söylediği kadar varmışsınız. En zor zamanlarda bile espri yapabiliyorsunuz.
Çok şakacıyım. Ama ciddiyim, şimdi bana Yiğit niye buraya geldi onu söyleyeceksin.
Ee, şöyle ki, e, izin verirseniz...
Niye sarıldınız siz? Neye izin vereyim ya? Bak kızım ben sana niye izin vereyim? Sen mesajlaş diye mi izin vereyim? Gizli gizli mesajlaş diye mi? İmalı mı? Mesajlarda sen benden bahsediyorsun ya. Sen hiç utanmadın mı ya? Sen beni bile bile, sen benim birlikte olduğum adamla birlikte olmaya utanmıyor musun? Bana bunun cevabını vereceksin şimdi. Sen benim sevgilime niye dokunuyorsun ya? Sen benim sevgilimle niye samimisin? Sen benim sevgilimle niye yemeğe çıkıyorsun? Sen benim sevgilimin niye elini tutuyorsun? Bana bunların hesabını vereceksin, yapmayacaksın. Bir tane hata yapmışsın, devam ettirmeyeceksin. Sen akıllı olacaksın. Duydun mu beni?
Çünkü Yiğit hasta. Hem de çok hasta.
Hasta. Çok hasta.
Lütfen iyi bir şey söyle Duygu.
Bu defa iyi bir şey söyleyebileceğim sanırım. Deniz Hanım bu bağlanamama hikayesine inandı.
Süper. Vallahi çok sevindim.
Sevindin mi? Sevdiğin kadını kendinden uzaklaştırıyorsun. Hem de böyle bir zamanda, en çok yardıma ihtiyaç duyduğun zamanda.
Sevdiğim kızı uçuruma sürüklemek istemiyorum Duygu.
Uçurum mu? Bu sadece zor bir zaman ve bazen büyük aşklar zor sınavlara tabi tutulurlar.
Zor zamanlar mı? Benim zamanım kalmadı. Bunu bana sen söyledin. Ölüyorum ben.
Ben, ben böyle bir şey söylemedim. Her zaman...
Her zaman bir mucize olur değil mi? Kırmızı kar filan yağar. Belki kurtulurum. Duygu, Deniz'in bu süreci yaşamasını istemiyorum. Beni öyle görmesini istemiyorum.
Sen bilirsin Yiğit. Ben bir doktor olarak ancak yalnız kalmamanı önerebilirim.
Yardımların için teşekkür ederim. Sağ ol Duygu.
Bunu iyilik olsun diye yapmadığımı biliyorsun. Yarın geliyorsun değil mi? Tedaviye başlıyoruz.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kusura bakmayın. Acil bir hastam gelmişti.
<clears throat> ee, Yiğit neden söylemedi bana hasta olduğunu?
Çünkü çok üzüleceğinizi biliyordu.
Ha, hastaneye de öyle geldi. O yüzden geldi öyle.
Evet, e, psikiyatrik yardım almasına yardımcı oldum.
Bir şey soracağım. Bu sendrom tam olarak ne sendromuydu?
E, bağlanamama sendromu. Kadınlarla güçlü bağlar kurmaktan korkuyor.
Evet.
İlk başta çok yüksek hamleler yapıyor. Sanki ömür boyu o kadınla yaşamak istiyormuş gibi davranıyor.
Evet, aynı şekilde, aynı bana aynı şekilde davrandı.
Sonra karşıdan bir hamle geldiği anda sorumluluk duygusunu görünce kaçmaya başlıyor.
Kaçtı. Beni nikah masasında terk etti. Ben orada tek başıma kaldım. Aynısını yaptı. Sendrom bu. Bağlanamama.
Maalesef. Duydum, çok üzüldüm.
E ne, ne yapacağız? Bu bağlantı nasıl kurulacak yani? Nasıl tedavi oluyor? Ne yapmam gerekiyor?
Bu psikiyatrik tedavi bazen yıllara yayılabiliyor ama çok uzun süre psikiyatrik tedavi görüp kendiyle yüzleşmesi lazım. Ama ondan sonra ne olur, iyileşir mi bunu bilemeyiz.
Yani anladım. Yani ne diyeyim?
Yiğit'in bir kadınla uzun bir hayat sürdürmesi çok zor. Bu çocukluk aşkı olsa bile.
Allah Allah. Ben gidiyorum o zaman. Gideyim ben. Ne yapayım? Söyleyecek bir şey bulamıyorum şu anda. Sizi de meşgul etmeyeyim çünkü aynı şeyleri sorup duracağım.
Keşke size güzel haberler verebilseydim.
Kusura bakmayın, ben saçma sapan davrandım. Dün gece için özür dilerim. Biraz önce de böyle yükseldim size burada.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.